Kapı açılıyor. Hadi gel bakalım. Tata! Arabaya binip İyi Kral ordusuna katıl. Prensesi Eda'ya anlatılmak için farklı karanlık küçük yaşta çocuklar. Şimdi.
Farklı karanlık.
Karanlık mı? Biz bunu başarabiliriz Tibet.
Evet. Ben korkmam.
Bak bunları bulacakmışız. Şunu, şunu ve şunu.
Hoş geldiniz.
Kamera çekebilir miyiz?
Evet, flash kullanmadığınız sürece sorun yok.
Tamam. Gel bakalım. Bekle, şimdi bizi abi alacak. Oo, Tibet.
Buyurun.
Buraya oturuyoruz şimdi.
Evet. Evet.
Oo, çok eğlenceli.
Yeah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaçırılmış bir prenses var. Yavaş ilerleyeceğiz. Korkunç hiçbir şey de yok. Böyle tabancalarımız, kırmızı noktalara ve kötü düşmanlarımızı ateş ederek prensesimizi kurtarmanız lazım.
Tamam. Tamam mı?
İyi eğlenceler.
<laughs> Bay bay. Silahımızı alalım elimize. Sen kendi önündekini al. Kırmızı noktaları ateş ediyorsun. Dıkşı dıkşı. Dıkşı dıkşı. Oo, hazineye bak Tibet. Oo, hazinede neler var? Bunları ateş edeceğiz. Ah, şurada kırmızı noktalar. Ne oluyor? Bunları ateş et. Kötüleri ateş ediyorum. Çabuk.
2, 4, 4, 5.
Şunu vur. Çabuk. Dikiş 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 dikiş. Dikiş dikiş. Öldürelim bunları. Oo, burada ne var? Oyuncaklar. Dikiş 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 dikiş. Oo. Burada kötülere mi ateş edeceğiz?
Şoförler taş atmayı seviyorlar. Ellerindeki taşları vurmanız gerek. Sonra korku örümcekleri çabuk kaçırmayın.
Ellerindeki taşları vuracağız Tibet. Aa, dikiş dikiş. Taşlara vur.
Ateş edin. Çabuk.
Taşları ateş et.
Evet, yakaladınız.
Vurdum hepsini. Dikiş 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 dikiş.
Süper. Böyle devam.
Oo, burada ne var?
Uzaklaştırın bölgenizden. Yol buradan. Sesimi takip edin. Neredeyse artık.
Tibet şimdi kötüleri.
Dinle bak abla diyor. Bu kötüleri vursan şimdi. Ateş et kötülere.
Nasıl?
Çabuk çabuk çabuk. Cık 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 cık.
Anne, benim yoruluyor.
Heh. Bazen benim de yoruluyor ama kazanmamız gerek. Prensesi kurtarmamız lazım.
Evet. Prensesi kurtaralım.
Çabuk ateş ateş. Ateş ediyor musun?
Benim alarmım yanıyor.
Aa, benim de yanıyor. Evet.
Ejderha bizim arkadaşımız ona zarar vermek isteyeni vurun. Altın yumurtalarına yaklaşmalarına izin verme.
Hadi.
Vermeyecek zaten.
Çabuk onları çabuk hemen. Cık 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 cık. Cık cık. Ateş ediyor musun? Tuşa basıyor musun? Cık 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 cık. Cık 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 cık.
Tüm cesur şövalyelere, hanımlara teşekkür ederim. Siz gerçek kutsal hazineyi korudunuz. Ejderha yavrusunu. Oo, ejderha yavrusuna bakın. Ne tatlı, ne güzel değil mi? Adını ne koyalım? Ejderha bizim arkadaşımız ona zarar vermek isteyeni vurun. Altın yumurtalarına
Silahı bırakalım yerine.
Ne?
Silahı yerine bırak. Böyle, şöyle. Böyle asıyoruz. Tamam. Gel bakalım.
Ya.
Ha, çık bakalım çabuk. Ay, dışarı ittir. Bunlar neler? Of Tibet. <gasps> Kız Kulesi'ne bak. Oo, arkadakine bak. Dolmabahçe Sarayı.
Dolma bak.
Of. Orada da Saat Kulesi. Teknelere bak Tibet. Bizim istediğimiz. Galata Kulesi.
Anne nereden geliyor?
Dur sen de gireceksin. Gitsin o. Bekle o çıksın. Hadi bakalım yavaşça gir alttan. Şuradan. Evet gir oradan.
Anne orada.
Evet oradan gir sen de.
Anne hayalet örümcek var.
Yok yok hayır. Merhaba. Ay Tibet ne yapıyorsun orada? Aa, arabalar mı var? Şu sarı araba bizde var galiba. Şuradaki sarı araba. Değil mi? Oo Tibet. Buradan gel. Sağ taraftan gel.
Aa Tibet, tramvaya bak. Arkadaki tramvaya bak. Bizim bindiğimiz tramvay gör.
Kırılmış.
Evet. Gel bak, bu düğmeye bas bakalım ne yapıyormuş bu düğmeye. Düğmeye sadece bak. Oo, çöpleri kaldırıyor çöp kamyonu.
İneceğim.
Geri iniyor. Bravo. Hadi bakalım bu tarafta ne var? Şimdi dolaşalım. Aa, burada da bir şey var. Aa, burada da bir şey var. Bas bakalım. Of, camiye bak Tibet. Ambulansları çalıştırdın. Bunlara bak, camileri görüyor musun? Şahane. Kaç günde biter Tibet bunları yapsak? Bunları yapmaya kalksak ne kadar sürede biter?
Ben bunu alalım, yapalım.
Nasıl yapacağız bunu? Gemiye bakar mısın? Bu bizim vapurla gidiyoruz ya. Adaya gidiyoruz ya vapurla.
Akşam oldu.
Aa, Boğaz Köprüsü'ne bak Tibet. Bas bakayım o ışığa. Ay, çalışma mı yapıyor? Bak gel. Boğaz Köprüsü'ne bak. Havai fişekler atılıyor.
Aa, akşam oldu.
Wow. Akşam oldu. Burada ne var? Aa, bas bakayım. Top geldi. At golü at. Şuna basacağım. Gol. Şimdi tekrar. Bir daha bas. Başlat. Top çıksın gelsin. Yukarıdakine basacaksın önce. Top gelecek. Geliyor. Şimdi. Oo! Bravo Tibet. Bir tane daha gol atmak ister misin? Okey. Otoparka park etmişler arabalarını. Ve burası da stadyum. Gel bakalım. Aa Tibet, buraya da götüreceğim seni. Burası Yerebatan Sarayı, biliyor musun?
Yere batar.
Seni buraya da götüreceğim. Sular var içinde. Böyle Yerebatan Sarayı. Göstereceğim sana orayı. Gel.
Burada
Wow, bakar mısın? Çin Seddi Tibet, hatırlıyor musun? Bir tane şey vardı. Ejderha nerede?
ejderha.
Ejderha.
Ses, müzikmiş sadece. Burada ne var? Bu da Özgürlük heykeli. Amerika'da hatırlıyor musun o? Tilki kitabında vardı.
Gelmiyor ki gemi.
Burada meşale yanıyor bak. Bu da şemsiye. Neredeymiş şemsiye?
Anne gemi gelmiyor. Gemi gelmiyor ki.
Gemi hareket etmiyor. Burada su hareketli değil. Bak ve buraya bak. Arkadaki büyük resme bak. Burası Özgürlük heykeli. Amerika. Burası da Çin Seddi bak. Görüyor musun şurayı? Hey yukarı bak. Tibet yukarı bak. Burada da balon. Hey burası da Tac Mahal Tibet. Kaç tane fil yardım etmiş buranın yapılmasına? 100 mü? Tibet bu da Mısır piramitleri. 7000. Bak bulduk. Doğruyu bilince adam çıkıyor içinden. Şu doğrusu. 7999 kişi.
Aa.
Evet. Gel burası var Tibet, Tibet. Daha burası var gel. Bak burası da Kolezyum. Kaç tane? 400 saat. Bu da İtalya'da biliyor musun Tibet? Bu da İtalya'da. Bunu bul bakalım. Kaç yılında yapıldı? Ve bak bunu hatırlıyor musun Tibet? Eyfel Kulesi. Bunu nasıl yaptılar ki? Eyfel Kulesi'nin boyuna ulaşmak için kaç tane figür gerekti diyor? 9 milyon. İşaretle bakayım. Doğru. 7200 parçaymış Tibet. 7200 mü? Bak burası da İngiltere.
İngilizce.
Kuzey denizlerin olduğu yer.
Anne şunu.
Bak bu da Big Ben. Bu da İngiltere otobüsü, çift katlı otobüs. Bineceğiz gidince.
Aa.
Evet, araba geziyor. Big Ben kimdir? Çan mıdır?
Araba Neden arabalar buraya gelmiyor ki?
Arabaların yolu başka çünkü. Hadi gel bakalım. Burada ne var? Aa, burası da Londra. Aa, bu da ne biliyor musun? Harry Potter var ya, Aybike'nin sevdiği. Onun şeyleri. Yapma. Kalk. Hadi gel.
Ay bakalım şimdi.
Daha burada bir tane formula yeri var. Tibet. Arabaları kaydırıyorsun oradan. İstersen. Bak şunu kaydırabilirsin.
Ben Master Truck yapacağım.
Tamam, şunu yap. Teker var orada. O tekeri ona tak.
Aa.
Buradan gel. Kenardan gel al. Orada da teker var. Onu da tak ona. Woohoo! Tamam, şimdi onu yukarıdan.
Yaptım.
Tamam, şimdi onu yukarıdan kaydır.
Hayır, bunu yapmam gerek.
Şurada yapalım istiyorsan. Şurada yapalım. Bak orada legolar var. Bunları al. Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Gel burada yapalım.
Burada.
Mesela burada var zaten. Şu var ya. Bunu hemen yapalım şuradan. Geçir buraya. Okay, gel şimdi. Şuna bir tane çubuk. Şu.
Bir tane daha var.
Tekerlek. Tam çubuğa gerek yok. Ha, bir tane daha ortadan da tekeri mi olsun? Yok. Tamam mı burası? Bunların çıkmaması için çok sıkıştı. Birazcık şöyle açalım.
Master Truck.
Evet, al bakalım.
Bunu nasıl yap?
Temizlik. Şimdi hazır.
Hayır.
Şimdi istediğin zaman bunu kaydırabiliriz.
Hayır. Üstünü daha yapalım mı?
Ha, üstünde mi yapacaksın? Okey.
Yapmamız gerek.
Şunu daha yapalım. Nasıl yapalım? Şuraya getir.
Böyle
Tamam. Başka ne koyacaksın?
böyle çıkmasın diye bunları koyuyor.
Okay, camlar da koyalım. Pencereler var mı?
Pencereler
Mesela şöyle,
böyle güzel legolar var.
evet, şöyle bir şey buldum. Mesela ister misin?
Onlar ne? Aa, koltuk yap.
Aa, koltuk, dur. Koltuk için yer açalım. Şunu al. Şöyle yapalım. Yerleştir. Tamam.
Neden böyle şarkı çalıyor ki?
Efendim?
Neden böyle şarkı çalıyor anlamıyorum ben.
Orada bir şey bak, orada şeye bineceksin şimdi. Başka bir şeye bineceksin.
Aa, kafam böyle.
Evet. Hadi o zaman önce istersen bunu yarıştır, sonra ona da binersin. Bunu bir tamamla.
Aa, bu da var.
O da varmış.
Bunu da üstüne koy.
Bakayım onun tekerleri bu mu? Yok. Onlar oluyor mu? Bakayım. Bunlar da çok küçük. Bunlar da çok büyük. Başka tekerler buna. Şunlar nasıl? Bunun başka bir tekeri var demek ki. Okey. Şöyle bir
Evet.
yarıştıralım mı? Ne yapıyorsun şimdi?
Gel bakalım Tibet.
Ya.
<laughs> Kime sen ninja çocuk? Gel bakalım.
Anne. Anne.
Bunlar ne?
Şey olmuyor.
Burada bir şey olmuyor galiba.
Aa. Aa. Hiçbir şey olmuyor.
Gel bakalım. Bu neymiş?
Bu ne? Bu ne ki?
Bilmiyorum ki, anlamadım. Burada da Lego yapabilirsin Tibet.
Hadi. Yoga başlayacağım ben. Ben kadın
Tamam, yapabilirsin.
Sen de yap.
Ne yapacaksın?
Bir tane el koyuyorum. Hadi yardım et bana. Hadi bana yardım et.
İstediğin bir şeyi yapabilirsin. Şurada masa var. Masada resimden mi bakıyorsun acaba?
Ben bunu yapacağım.
Aa, film başlıyor. Koş çabuk. Sinema filmi başlıyor. Koş koş.
Sinema.
Koş koş koş. Bekle. Film başlıyor. Hadi. Koş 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 koş. Merhaba, gel bakalım. Dur. Dur yavaş, yavaş, yavaş. Gel, gel. Çabuk bir yere otur hemen. Hemen bir yere otur, güzel. Şöyle ortaya gel, ortaya gel. Ortaya gel. Gel. Gel bakalım. Hı hı.
Anne en yukarıda otursaydı.
En yukarıdan daha yakın görebilirsin buradan. Şimdi bak böyle 3D böyle ışıklar böyle içimize geliyormuş gibi olacak. Bakayım sana bir. O ona takılıyor mu acaba? Sanki takılmıyor.
Anne!
Ejderha çıkıyor. Ejderha çıkıyor.
Anne ben de yapacağım. Anne bunları bir çek. Çek. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım anne.
Yap anneciğim.
Sen de beni izle. Ama kocaman kocaman aynısından.
Böyle büyük bina yapalım mı beraber? Tamam gel.
Ay ben de bina büyük bir daha
Beraber büyük bir bina yapalım.
Biz de yapalım.
yapayım.
Büyük parçaları takalım.
Onları böyle her yere tak. Her yere tak. Yükselt, yükselt, yükselt.
Ve büyük parçalar yapalım.
Kocaman yükselt. Hayır, aynı sırada. Hepsini aynı sırada.
Anne yerlerine de.
Yerleri yükseltirsen olmaz ama. O zaman binanın içinde kimse kalamaz.
Ha.
Gene mi geldin?
Ve ejderha kapanır.
Hadi sen yap önce, sonra ben kontrol edeceğim, tamam mı?
Zaten böyle. Lego.
Lego mu aldın biraz? İçeriği yapma aşkım.
İçeride yapıyorlar. İçeride insan yok ki burada. Anne bu.
Onunla kapak yaparız en son üstüne çatı. Tam böyle hizalayalım.
Anne. Anne. Burayı da kapatayım mı? Anne. Anne. Anne binayı koruyayım mı? Koruma halkanı yapayım mı? Anne. Binayı.
Anneciğim istediğini yap.
İkili.